Şimdi evet, e, ithal ediyoruz. Üretici de sıkıntı bekliyor.
Ama biz bunu konuşmuyorduk, başka şey konuşuyorduk.
<laughs> Biz suyun, su içerken bile suyun fiyatı aklımıza geldi.
Nereden şimdi karpuza girdik? Evet.
Öyle bir dönemdeyiz.
Ben geçen sene on iki liraya alıyordum. Ben artık bunu maalesef yirmi dokuz lira bahşişle beraber otuz bir liraya alıyorum. iki lira da bahşiş adam taşıyor.
Şimdi eskiden hani suyun da markası şu suyu içeyim diyebiliyordu insanlar. Çoğu zaman artık en ucuzu neyse onu alayım gitsin noktasına geldi her şeyde aslında.
Sen bunu demin dedin, ben de sana dünyanın en iyi suları Bosna Hersek'te çıkıyormuş dedim.
Evet, Bosna Hersek'e gittim ama hatırlamıyorum inanın suyunu.
Evet. Tabii hatta peyniri de konuşuyorduk. Dünyanın en güzel peyniri, yani en pahalı diyelim, Bulgaristan'da eşek sütünden yapılan pule peyniri. Bilir miydin? Bilmezdin.
Hollanda diye bilinir ya peynir.
Ama eşek sütü çok az çıkıyor ya, pule peyniri diye bir peynir yapıyorlar. Tadı nefis. Yedim mi? Hayır. <laughs> Ben <laughs> bin dolar falan kilosu.
Bunu öğrenmeyi beklemiyordum bu yayında Murat Bey kesinlikle.
Öyle böyle değil.
Bin dolar.
Tabii canım.
Kaç lira oluyor Türk parasıyla?
Hesap bir maaşı, yani dört as, üç askeri ücretin üzerine biraz daha koymak gerekiyor. Biraz da komşudan borç almak gerekiyor. Kilosu öyle. Mesela dünyanın en iyi biftekleri çok enteresandır. Japonya'da yapılır. Japonya'da hayvancılık var mı? Yok. İthal edip onları güzel müzikle falan biliyorsun. Kobe inekleridir ve inanılmaz pahalı. Onlar da çok.
E, Türkiye'nin en iyi balığı da Ankara'da yenir derler mesela. Biraz benziyor mu bilmiyorum. Küçülttüm alanı ama.
Ankara burada şey mi yapıyoruz? Pozitif ayrımcılık mı yapıyoruz?
E tabii memleketim.
Ankara'da nerede yenir? <laughs> Burada. Neyse tamam. Reklam yapmak istemiyorsun. Ben olsam söylerdim. Efendim. <laughs>
Tamam, şimdi gıda fiyatları, karpuzda kriz geliyor mu hakikaten? Biz şimdi ayçiçek, şeker, et, bütün böyle temel gıda malzemelerinde krizi duyduk son dönemde. Krizle birlikte anıldılar. E, bundan çıkış yok mu? E, kıtlık diyene kızılıyor genel itibariyle.
Yok. Sana şöyle bir rakam vereyim. A K P iki bin iki yılında geldiğinde Türkiye'deki çiftçi, kayıtlı çiftçi sayısı iki buçuk milyondan fazlaydı. Bugün Türkiye'deki kayıtlı çiftçi sayısı beş yüz binin altına düştü. Beşte bir. Ya bu iki milyon kişi ne yaptı? Topraklarını kendini doyurmadığını anlayıp terk etti. Şehre gitti, onu gitti, bunu gitti. Otopark görevlisi oldu, güvenlik görevlisi oldu, bir şey oldu. E gençler de tarlada çalışmak istemiyor. Niye? Para kazandırmıyor. İşte adamlar cayır cayır karpuzları atıp kırıyorlar.
Evet.
Yani bir tür beş yüz bin kişi düşün. Türkiye nüfusu seksen dört milyon. E Suriyeli var altı milyon de. E dört milyon da yaklaşık diğer ülkelerden kavimler göçüyle gelen on milyon. Sen doksan beş milyon şu anki nüfusun.
üç milyon yedi yüz bin dedi bu arada Cumhurbaşkanı. Hani sayılarla ilgili de böyle şikayetler oluyor biliyorsunuz.
Ha, tamam. Ona göre ona göre aynı zamanda dünyanın en büyük on birinci ekonomisiyiz. De, tamam de geç. <laughs> Böyle fazla sayıların üstünde durma. Yani sayılarla arası çok iyi değil, ne yapacaksın? Yani herkesin de iyi olmak zorunda değil yani. Ekonomist ama olmuyor demek bazen. Yani bence. Bence oluyor. Yani ben kitabını beğendim. Neyse, nasıl çevirebilirim ben buradan bunu? Çeviremem değil mi?
Gıda fiyatları diyorduk.
<laughs> De devam edeyim. Şimdi doksan beş milyon kişi. beş yüz bin çiftçim var. doksan beş milyon kişi doyacak. E sen hedefledi işte ne dedi en son Nebati? Biz dedi bu sene dedi kırk beş milyon nüfus, şey yani turist bekliyoruz. Nüfus nereden çıktı? kırk beş milyon turist bekliyoruz. E sen oradan yaklaşık üç buçuk milyon, hadi dört milyon, kırk sekiz milyon turist. üç buçuk milyon nüfus daha kay, aylık, yazın daha da artacak. doksan beş doksan bu ülke ayda yüz milyon kişi doyurmak zorunda. yüz milyon kişi. Çünkü sen mülteci de olsan, turist de olsan, beş kuruş paran da olmasa doymak zorundasın.
Evet.
yüz milyon kişi. Ve iki bin iki yılında bunun yaklaşık yirmi beş milyon azını, yetmiş beş milyon kişiyi, işte turistlerle beraber sayıyorum, iki buçuk milyon kişi doyuruyordu. beş yüz bin kişi, yüz milyon kişi doyurabilir mi? Doyuramaz. Doyuramıyor. Ne yapıyorsun? İthal ediyorsun. Nereden? Çoğunluk Rusya, Ukrayna. Rusya savaşta kendine biriktiriyor. Ukrayna, Rusya bütün mallarını alıyor, kendi ülkesine taşıyor. Üzerine üstlük bütün hububat silolarını bombalıyor. Üzerine üstlük gemilerini çıkış izni vermiyor. E sen en çok ithal ettiğin yer bir anda bitiyor. E dünyada inanılmaz şekilde gıda fiyatları artıyor. Bugün gıda fiyatlarını bırak, gübre fiyatları rekor kırmış. Şimdi sen normalde alacağın ürünü işte sonbahar aylarında gübrelersin. Gübre fiyatları o kadar pahalıydı ki sonbahar ayında toprakların yarısı gübrelenemedi. Yani bu sene hasat çok kuvvetli olmayacak.
Hı hı.
Gelecek sene daha da kötü olacak. Çünkü gübreye mi para vereceksin, mazota mı para vereceksin, sulamaya mı para vereceksin, elektriğe mi para vereceksin, neye para vereceksin? Ekilmeyecek. Türkiye'de şu anda üç milyon hektar tarlalık alan ekilemiyor. Niye? Para olmadığı için. Yoksa nadasa bıraktık bu sene de dinlensin. Ya bırak o işleri, kim dinlendirir? Farklı ürün ekersin, yine nadasa bırakmış olursun. Yani ekilemediği için ve üzerine üstlük yüz milyon kişiyi her gün doyurmak zorunda olduğun için e bu para etmeyecek. E yetmeyince de gıdanın fiyatları artmaya devam edecek. Çünkü arz talep meselesi. Eğer senin arzın azalıyorsa, yani sunman azalıyorsa, e, talep her geçen gün aynı kalıyor veya artıyorsa fiyat artar, değişmez. Yani gidip de üründe çok büyük bolluk yaşayacağız. E yazın normalde evet çıkış olur, biraz yapar.
Evet.
Fiyatlar biraz törpülenir, düşmez. Yani şimdi enflasyona bakalım. Enflasyon kaç? yüzde yetmiş. Ya biz çok iyi yönettik, enflasyonu yüzde kırka düşürdük, tebrik ederim derken fiyatlar yüzde otuz ucuzlamayacak. Fiyat artış hızı araba yetmişle gelirken kırka düşecek, kırkta gitmeye devam edecek. E ne olacak? Yine ileri gitmeye devam ediyor. Yani şöyle anlatayım. Fiyat mesela enflasyon yüzde elli. Bir anda yüz elli liralık, yüz liralık fiyat yüz elli liraya çıktı. Enflasyon yüzde ona düştü. Amma düşürdünüz diyorsun ya. E sen yüz, aslında onun fiyatı bir anda yüz altmış ne kadar? yüz altmış beş lira olacak. Yani on beş lira daha ekleyeceksin yüzde ona düştüğü için.
Hı hı.
Yani yüz elli yüz altmış beş lira olacak. Fiyat artmaya devam edecek. Enflasyon düşmesi fiyatların düşmesi demek değildir. Nitekim gıdada da fiyatlar düşmeyecek. Enflasyon yavaşlasa bile artmaya devam edecek.
İşte o algımız bozuldu dedik ya, mesela akaryakıtta öyle bir noktaya geldik çok kısa.
Ki akaryakıtta kuvvetle muhtemel ne zam gelecek yarın akşam.
İki haneli oldu diye haberleri vardı Bir süre sonra zaten on beş liraya geçti litresi. on beşin altına inince aa ucuzladı mı diyorsun ama çoktan yani birkaç ay önce e, evet yani şu an öyle.
yirmi lira şu anda <laughs> neredeyse. Evet.
Süremizi doldurduk e, Murat Bey.
Ben de akaryakıt almaya gideyim bari.
E,
Zam gelecek dedim kendi lafımla depoyu fulleyeyim.
zam haberi yok herhalde bu ara ama olan oldu zaten dediğiniz gibi.
Yapsalar da sana bana söylemezler. <laughs> yani, yani sana bana söylenen elektrik zammı, doğalgaz zammı, benzin zammı. Diğerleri kimse kimseye söylemiyor. Git yani illa zamlı bulursun.
Evet. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir yayındı.
Ben çok teşekkür ederim. Sözünü kesmedim umarım.
Yok ben de sizin kestim arada ama nefeslenin diye.
Sen kestin evet. Ben çok ben ona çok kırıldım. Ben ona çok kırıldım ama kaldı, bununla yaşayabilirim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok keyifliydi. Sağ olun.